Saatlerin hepsi farklı zamanlarda durmuştu. Zaman diye düşündü adam. Geçmişi hatırlatıyor. Ama hep eksik bir parça kalıyor. Sana zarar vermek istemiyorum. Bana güveniyor musun? Çünkü bana Çünkü hep güvendin. Korku zayıfların içini. Sen artık, artık onlardan, onlardan biri değilsin. değilsin. Zihnim, Zihnim benden, benden, benden istemişler. Geçmiş içmiş. Sadece, Sadece bir hayal. Sen gelecek. Biz biz. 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 <laughs>